Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde OBEB OKEK'in tanımından ve sorularından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise OBEB OKEK'in problemlerini konuşacağız. Evet, ilk sorumuzla başlıyorum. Afyon MSA Kampüs kursunda, ki hepsine selam olsun buradan, 9 günde bir matematik konu tekrarı, 10 günde bir fizik konu tekrarı, 12 günde bir kimya konu tekrarı yapılmaktadır. 3 dersten ilk kez aynı gün konu tekrarı yapılmıştır. Buna göre 3 dersten de aynı gün ikinci kez konu tekrarı ne zaman yapılacak onu soruyoruz. Kaç gün sonra ikinci kez tekrar yapılacağını soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, 9, 12 ve 10. Şunları bir kenara yazalım. 9, 10 ve 12. Yani 9 günde bir matematik yapılıyor, 10 günde bir fizik yapılıyor, 12 günde bir kimya yapılıyor. Bu tekrar sorularının tamamı ekok sorusudur. Çünkü genelde OBEB OKEK nerede karıştırılıyor? OBEB miydi, OKEK miydi? Orada karıştırılıyor. Tekrar sorularının tamamı ne sorusuymuş? OKEK sorusuymuş. O halde verilen ifadelerin OKEK'lerini alırım. Yani OKEK 9, 10 ve 12'nin kaç olduğunu bulalım. Bulalım arkadaşlarım. 9, 10, 12 yazdım. 2'ye böldüm. 9, 5, 6. 2'ye bir daha böldüm. 3, 5, 9. 3'e böldüm. 1, 5, 3. 3'e böldüm. 1, 5. 5'e böldüm. 1. Ne olmuş o halde arkadaşlar okekleri? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Yani 4 çarpı burası 9 olacak. 36. 36'yı da 5 ile çarptım. Yani 180 oldu. Arkadaşlarım birinci kez yaptıktan sonra ikinci kez ne zaman yapıyorlarmış? 180 gün sonra. Bu soruda altını çizmek istediğim bir nokta şu. Cevabın deniz olduğunu biliyorum ama burada bir noktadan daha bahsetmemiz gerekiyor. Örneğin bu soruda dördüncü kez kaç gün sonra yapıyor dediğinde öğrenci alıyor bunu 184 ile çarpıyor. Burada hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Sebebi şu. Bakın burada ikinci kez 2 ile çarpmadım. Ne yaptım? Aralığa baktım. Birinci kez yapmaktan ikinci kez yapmaya bir aralık var. O halde ne yaptım? 180 dedim. Dördüncü kez deseydi 1, 2, 3, 4. 180, 180, 180. Yani ne olacaktı arkadaşlar? 3 tane 180 geçmiş olacaktı ve cevap kaç olacaktı? 540 olacaktı. Zaten bir bütünü n parçaya bölmek için n-1 tane kesme işlemi yapılır. Yani bir n parçada n-1 tane aralık vardır. Yani dördüncü kez ne zaman yapıyor deseydi 3 çarpı 180. 10. kez ne zaman yapıyor deseydi 9 çarpı 180. O yüzden ikinci kez dediğinde biz ne yapıyoruz? 1 çarpı 180'den direkt 180 deyip sorunun cevabını yazmış oluyoruz.
Ve bununla ilgili notum da şu. Kurgudaki eylemi ilk kez birlikte yaptıktan sonra ikinci kez ne zaman yaparlar tarzı sorularda verilen zamanların OKEK'i alınır diyorum. Her zaman geçerli arkadaşlarım. Örneğin bir soru daha var. Ona da bakalım. Diyor ki Eskişehir yargı kursunda bulunan 72 adet matematik testi, 90 adet Türkçe testi, 108 adet tarih testi birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak biçimde eş poşetlere aktarılacaktır. Arkadaşlarım şundan bahsetmem lazım. Eğer bir soruda parçadan bütüne gidiyorsa ya da bir birleştirme yapılıyorsa bu bir OKEK sorusudur. Bütünden parçaya gidiyorsa ya da bir parçalama yapılıyorsa bu bir OBEB sorusudur. Burada ne yapıyormuş? Testler birbirine karışmayacak şekilde hiç artmayacak biçimde eş poşetlere aktarıyor. Yani parçalıyor. Parçadan bütünden parçaya gidiyor. Bu ne sorusu olacak? OBEB sorusu olacak. O halde 72, 90 ve 108'in OBEB'leri kaç olacak? OBEB 72, 90 ve 108 arkadaşlarım 18'dir. Bu şu demek oluyor. Bu bulduğumuz arkadaşlar bizden istenen eş poşetin artık hacmi, ağırlığı, sorununda ne varsa. Yani bu eş poşet arkadaşlar her biri kaç test alacakmış? 18 test alabilecekmiş. Bu işte çuvaldaki pirinçleri poşetlere aktarmak da aynı şey. Ya da işte testi başka eş poşetlere aktarmak da aynı şey. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. 72 adet matematik testi var. Ve siz bunların 18 tanesini aynı poşete koyarsanız kaç poşet gerekli olur? 72 bölü 18'den 4 poşet gerekli olur. Türkçeden 90 testimiz var. Peki bu 90 testin her birini 18'lik poşetlere koyduğunuzda kaç tane poşet gerekecek? 5 poşet gerekecek. Aynı şekilde 108 tane de tarih dersi var. Testi var. 108'li 18'lik poşetlere aktardığınız arkadaşlarım kaç poşet gerekecek? 6 poşet gerekecek. Toplamda da 4, 5 ve 6'dan kaç poşet gerekli oluyor arkadaşlarım? 15 poşet gerekli oluyor. Yani sorumuzun cevabı ne olacak? Ceyhan olacak. Altını tekrar çiziyorum. Eğer bütünden parçaya gidiyorsa yani parçalıyorsa bu bir OBEB sorusudur. Parçadan bütüne gidiyorsa yani birleştiriyorsa OKEK sorusudur diyorum. OBEB OKEK problemlerindeki temel düsturumuz bu olacak. Yani diyorum ki notumda bütünün eş parçalara ayrıldığı kurgularda verilen ölçülerin OBEB'i alınır. Bulunan OBEB neymiş? Her bir parçanın ölçüsü. Yani burada poşette yeni poşetin ölçüsü. Artık o soruda bizden ne isteniyorsa arkadaşlarım o parçanın ölçüsü olacak. Evet. Geliyorum bir diğer soruya. Uzunlukları 60 ve 90 olan iki demir çubuk eşit uzunluktaki parçalara ayrılacak. Bakın iki tane farklı çubuğum var. Birinin uzunluğu 60, birinin uzunluğu 90. Bunları ne yapacakmışım? Eşit uzunluktaki parçalara ayıracağız. Ne sorusu? OBEB sorusu. O halde arkadaşlarım OBEB 60 ve 90 kaç oluyormuş? 15. Bu ne? Yeni demir parçaların uzunluğu arkadaşlar. Elde ettiğimiz yeni uzunluğun ölçüsü, doğru mu? Peki 60 santim uzunluğundaki 60 santim uzunluğundaki bir demiri 15'lik parçalara ayırırsam kaç parça çıkar? 4. Aynı şekilde 90 santim uzunluğundaki bir demiri de 15'lik parçalara ayırırsam kaç parça çıkar? 6. Toplam kaç parça elde etmiş oluyorum? 4 parça burada var. 6 parça burada var. Yani arkadaşlarım 10 parça elde etmiş oluyorum. Yine aynı soru, sadece sorunun kökünü değiştirdik. Burada bir şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi uzunluklar 60-92 demir çubuk az öncekiyle aynı. Eşit uzunluktaki parçalara ayrılacak. Demir çubuklar ayrı ayrı parçalara ayrıldığına göre bu iş için en az kaç kesim işlemi uygulanır diyor. Keseceğiz. Kaç tane kesim işlemi uygulanır? Şimdi az önce de konuştuğumuz gibi bu bir parçalama sorusu olduğu için OBEP sorusu ve OBEP'lerini bulmuştuk. Doğru mu? OBEP 60 ile 90'ı kaç bulmuştum? 15 bulmuştum. Daha sonra bu 60 santim uzunluğundaki parçayı 15'lik parçalara ayırdığım zaman da 4 parça elde etmiştim. Aynı şekilde 90'lık olanı da 15'lik parçalara ayırdığım zaman da 6 tane parça elde etmiştim. Ancak diyor ki kaç kesme işlemi uygulanır? Sevgili arkadaşlarım, birincisi şundan bahsetmem lazım. Bakınız, bir bütünü n parçaya bölmek için kaç tane kesme işlemi yapılacak? N eksi bir tane kesme işlemi yapacaksınız. Yani bir bütünü 4 parçaya bölmek için 3 tane kesme işlemi yaparsınız. Tıpkı bir bütünü 2'ye bölmek için bir kesme işlemi yapmanız yeterli olduğu gibi. Ya da bir bütünü 3 parçaya bölmek için 2 tane kesme işlemi yaparsınız. Yani ne oluyor? Hep n eksi 1 oluyor. O halde şurada da 5 parça ayırmak için de ne olacak? 6 parça ayırmak için de 5 tane kesme işlemi yapacaksınız. Yani toplam 8 tane kesme işlemi uygulamanız gerekiyor. Şıklarda ufak bir hatamız var, dizgi hatamız var. Sorumuzun doğru cevabı ne olacak arkadaşlarım? 8 olacak. Evet, notuma da yazıyorum. Diyorum ki kesim sayısı eşittir parça sayısı eksi 1. Bunu unutmuyoruz. Bunu özellikle modüler aritmetikte de sık sık kullanacağız. Modüler aritmetiğin problemlerinde. Evet, geldim bir diğer soruma. Diyor ki kısa kenarı 36, uzun kenarı 63 metre olan dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin köşelerine ve çevresine eşit ağırlıklarla ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Öncelikli olarak eşit aralıklara bölüyorsunuz çevreyi, doğru mu? Yani bir parçalama işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. Parçalama işlemi yapıldığına göre bu ne sorusu olacak? OBEP sorusu olacak. Verilen değerlerim kaç? 36 ve 63. O halde OBEP'leri kaç oluyor arkadaşlarım? OBEP 36 ile 63 kaç olacak? 9 olacak. OBEP'leri kaçmış arkadaşlarım? 9. Bu çevre sorularında arkadaşlarım olay şu. Çevre bölü OBEP. Bu kadar. Köşelere ve çevresine ağaç dikme sorusu çok standart bir soru biliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Çevre bölü OBEP. Çevre kaç olacak? 36 artı 63. Bunların her birinden de ikişer tane olduğu için çarpı 2 bölü OBEP. Yani ne olacak? 9 OBEP'imiz. Yani bu da 2 çarpı arkadaşlarım 36 ile 63'e toplarsam kaç oluyor? 99 bölü 9. 9'larda sadeleştirme işlemini yaparsam 9'a böldüğümde 1, 9'a böldüğümde 11. Yani arkadaşlarım toplam 22 tane ağaç gerekir. Peki köşeler ve çevresi demişti. Arkadaşlarım bakın şunu karıştırmayın. Bu bulduğunuz köşeler dahil. Yani cevap direkt 22. Bir daha tutup bir artı 4 falan filan yapmıyoruz. Bu köşeler ve çevresi dahil. Köşeler dahil olmazsa 4 çıkartırsınız. Ama bulduğumuz değer, tekrar ediyorum. Çevre bölü OBEP yaptığımızda bulduğumuz değer neymiş? Köşeler ve çevresi komple dahil. Hepsini konuşuyoruz. Ne yaptım? Çevre bölü OBEP dedim ağaçlandırma sorularında. Notum ne olacak arkadaşlarım? Bir bahçenin çevresine eşit aralıklarla ağaç direkt önemli değil. Dikildiğinde gerekli olan ağaç ya da direkt ne soruyorsa neymiş arkadaşlar? Bahçenin çevresi ya da tarlanın çevresi, arsanın çevresi bölü OBEP. Ve bulduğumda köşeler dahil bulmuş oluyorum. Devam ediyoruz. Şimdi yine ağaçlandırma sorusuyla devam edelim arkadaşlarım. Kısa kenarı 36, uzun kenarı 63. Az önceki sorunun aynısı. Dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin köşelerine, çevresine ve içine. Yani bildiğimiz tipik bir bahçe yapıyoruz. İçini de ağaçlandırıyoruz. Sadece köşelerine değil, kenarlarına değil. En az kaç ağaç gereklidir? Arkadaşlarım, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Bu soru bir parçalama sorusu olduğu için neyini almam lazım? OBEP'lerini almam lazım. O halde OBEP 36'ya 63 kaçtı? 9. Şimdi genelde öğrenciler bunu şöyle çözüyor. İşte 36 çarpı alan gibi düşünüyor. 36 çarpı 63 bölü 9 çarpı 9 diyor. Arkadaşlar bu çözüm doğru bir çözüm değil. Bu ağaçlandırma soruları ile ilgili en pratik bilgim şu. OBEP'i az önce çevreye bölüyordum. Şimdi kenarlara bölüyorum. 36'yı 9'a böldüğümde kaç elde ederim? 4. 63'ü 9'a böldüğümde kaç elde ederim? 7. Ağaçlandırma sorularında arkadaşlar bulduğum bu değerlerin birer fazlasını çarptığımda kaç tane ağaçın gerekli olduğunu pratik olarak bulabilirim. Yani bu soru için doğru cevabımız A şıkkı olacak. Tekrar ediyorum. OBEP'lerini buldum çünkü bu bir parçalama sorusu.
Her iki kenarda OBEB'e bölüp birer fazlasını alıp çarptığımda da kaç tane ağacın gerekli olduğunu böylece bulmuş oldum. Yani notumda ne diyorum? Bahçenin iç bölgesine de ağaç dikilmesi istenen durumlarda ağaç sayısını bulmak için pratik yol, OBEB bulduktan sonra kalan sayıların bir fazlasıyla elde edilen sayılar çarpılır. OBEB'ini buldum. Ne yaptım? Böldüm. Bir fazlasıyla elde edilen sayıları çarptım arkadaşlar. Böylece ağaç sayısını bulmuş oldum. Evet, gelelim alan ve hacim. O soru alan sorusu değil çünkü komple alan dolu değil, değil mi? Boşluklar olduğu için öyle değil. Gelelim alan ve hacim sorularına. İlk sorum arkadaşlar. Kısa kenarı 20 santim, uzun kenarı 25 santim olan dikdörtgen biçimindeki fayans taşlarıyla kare biçimindeki bir yüzey tamamen kaplanacaktır. Tamamen kaplanacak. Arkadaşlar farkındaysanız küçük parçalardan büyük parça oluşturuluyor. Yani parçadan bütüne gidiyor ya da bir birleştirme sorusu olduğunu algılıyor muyuz? O halde buradan varacağım sonuç ne? Bu sorunun bir OKEK sorusu olması. Arkadaşlarım bu bir OKEK sorusu ise verilen değerler de 20 ve 25 ise OKEK 20, 25. 20 ve 25'in OKEK'leri kaç olacak arkadaşlarım? Hemen bakıyorum. 100. OKEK'leri kaçmış? 100. Sevgili arkadaşlarım, alan ve hacim sorularında yapmanız gereken olay şu. Şimdi dışarıdaki büyük karenin kenarları 10'a 10. Alan sorusu olduğu için arkadaşlar dışarıdaki alan, dıştaki alan yani büyük olan alan bölü küçük olan alan. Hacim olsaydı da dıştaki hacim bölü içteki hacim. OBEB'de de OKEK'te de aynı şekilde çözebilirsiniz. %20'yi sadeleştirdim 5. %25'i sadeleştirdim 4. 4 kere 5'ten de 20 tane arkadaşlarım fayans taşına ihtiyaç duyuyorum. Yani bu soru için doğru cevabımız Edirne. Tekrar ediyorum, alan ve hacim sorularında parçalama sorusu mu, bütünleme sorusu mu onu anlıyoruz. Ona göre OKEK ve OBEB buluyoruz. Dıştaki alan bölü içteki alan ya da dıştaki hacim bölü içteki hacim şeklinde soruyu gönül rahatlığıyla çözebiliyoruz. Yani diyorum ki verilen sorularda parçadan bütüne gidiyorsa parantez içinde birleştirme sorusu, bu soru ekok sorusudur arkadaşlar. Birleştirme ise ekok sorusudur. Parça sayısı da dıştaki şeklin alanı bölü içteki şeklin alanı. Birazdan hacmi de göreceğiz. Yine dıştaki şeklin hacmi bölü içteki şeklin hacmi olacak. Yani bir diğer soruma geçiyorum. Demiş ki bir diğer sorumuzda eni 100 metre, boyu 125 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arsanın tamamı kare biçimindeki eş parsellere ayrılacaktır. Eş parsellere ayırıyorsunuz. Yani parçalıyorsunuz. O halde bu ne sorusudur? OBEB sorusudur. O halde OBEB OBEB 100 ve 125. Kaç olacak arkadaşlarım OBEB'leri? 25. Şimdi bu bir parçalama. Bu ilk elime geçen artık ne? Dıştaki alan, doğru mu? İçteki alan ne olacak? 25 çarpı 25. Yani dıştaki alan 100 çarpı 125 bölü içteki alanda 25 çarpı 25. Bunları da sadeleştirirsem 100 ve 25 sadeleşti 4. 125 ve 25 sadeleşti 5. 4 kere 5'te ne olacak arkadaşlarım? 20 olacak. Yani kaç tane parsele ayrılabiliyormuş? 20 parsele ayrılabiliyormuş. Şimdi az önce OKEK sorusunda farklıysanız arkadaşlarım OKEK'leri paya yazdım. Diğer ifadeleri paydaya. Burada OBEB sorusu OBEB ile paydaya yazdım. Kalanlarını ne yaptım? Paya yazdım. Yani buradan sonuca da varabiliriz. OKEK her zaman paya. OBEB her zaman paydaya yazılır deyip başka bir çözümde böylece üretmiş olabiliriz. Evet, sorumuza göre notumuz ne? Verilen soruda bütünden parçaya, parantez içinde parçalama sorusu gidiyorsa bu soru nedir arkadaşlar? Bir EBOB sorusudur. Tekrar diyorum. Bütünden parçaya gidiyorsa parçalama sorusudur. Yani EBOB sorusudur. O zaman ne yapıyoruz yine? Dıştaki şeklin alanı böyle içteki şeklin alanı burada da geçerli. Aynı şekilde ne yaptım? Sorumu böylece çözmüş oldum. Gelelim hacime. Arkadaşlar demiş ki ayrıtları 24, 30, 36 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta parçalardan en az kaç tanesi birleştirilirse en küçük hacimli küp yapılır. Birleştirilirse. Ne anladım? OKEK sorusu. O halde arkadaşlarım OKEK sorusu olduğuna göre OKEK 24, 30, 36. Sevgili arkadaşlarım, peki bunların OKEK'leri kaç olacak? 24, 30 ve 36'nın OKEK'leri kaç olacak? 360. Şimdi dıştaki küp ne olacak? 360 çarpı 360 çarpı hacim 3 aygıt olduğu için 3 tane çarpıyorum, doğru mu? Alan 2 aygıtlı olduğu için 2 defa çarpmıştım. Bölü zaten soruda o tüyoyu bize veriyor. Bak burada 3 tane rakam var. O zaman 3 defa yazılıyor. Alanda 2 rakam vardı. 2 sayı vardı. 2 defa yazılıyor. 24 çarpı 30 çarpı 36. Gerekli sadeleştirmeleri de yaparsam arkadaşlarım 360'da 24'ü sadeleştirdiğimde 15. 360'da 30'u sadeleştirdiğimde 12. 360'da 36'yı sadeleştirdiğim zaman da kaç olacak? 10 olacak. 15 çarpı 12 180 çarpı 10 1800 tane arkadaşlar. Yani kaç ne olacakmış? En küçük hacimli küp için 1800 tane gerekliymiş. Gördüğünüz gibi ne yaptım arkadaşlar bu kez? Dıştaki hacim bölü içteki hacim yaptım. Yani soruda alan değil de hacim sorulursa çözümde bir farklılık olmaz. Alanda çözdüğümüz şekilde çözebiliriz.
Parça sayısı eşittir dıştaki hacim bölü içteki hacim yapmamız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok böyle dallanıp budaklanmadan bu mantıkla baktığımız zaman EBOB EKOK problemlerinin aslında çok da zor olmadığını görmüş oluyoruz. Evet, böylece bu dersimizde sonuna gelmiş olduk arkadaşlarım. Bir diğer dersimizde rasyonel sayılar konusuyla devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.